Tamam.
Bekleme.
Şuraya zıplayayım ben direkt.
Olur. Ok gelmesin şuraya bir yere.
Aa, bıçağı unuttuk herhalde.
Ben bakıyorum.
A short agro, A short
Viper smoke attı buraya.
Aa short ses.
Viper burada.
Killjoy burada.
Demedim.
Killjoy da burada.
Bastım araba, yürüyelim abi hadi.
Kanka smoke atıyorum short'a.
Heaven altına attım.
Short'u kapayacağım ben.
Heaven altı boş.
Giremeyiz, giremeyiz. Elektrik
Giremeyiz kanka buraya.
Tamam.
bak, elektrik Viper, short'ta da Killjoy var.
İki tane short. Yani 3 var. 3 var.
Şakasız gireriz ağrı tek şu an. Yok ya, elektrik geçti.
Oğlum nasıl tek? Elektrikte Killjoy.
İki var kanka.
Şu an geçti.
Bence girmeyelim. Giriyoruz mu? Okey, giriyorum o zaman.
Smoke koydum. Paranoya koyuyorum.
Koy koy.
Elektrik boş, elektrik boş.
Tam boşsa tamam. Gir gir gir.
Site yeşil yeşil yeşil.
Devam et, devam et. Kör. Nice.
Yeşil öldü.
Bomba sende. Guys, guys bomba sende.
Heal var mı? Heal var mı?
Öldü bir.
Yok heal.
Heal yok mu? Okay.
Heaven 2, Heaven 2.
Alarm botu koyacağım. Alarm botu koyacağım.
Heaven 2. Heaven ilerliyor.
Pikliyor. Oo ne oğlum?
Dink biri. 105 vurdum.
Pikliyorlar iki tane.
Heaven altı bir canım. Heaven altı bir canım.
Sage'e 105 vurdum. Ah be.
Kapı kapalı, duvar var.
Güzel girdik aslında ya. Lan seni oka göstereceksin.
25 vurdum Sova'ya.
Atladı sağa iki.
Oğlum nasıl verdik böyle?
Oo.
Nasıl verdik böyle ya?
Ok hazır. Yakına atacağım, yakına girince. Attım şu an. Hızlandırın.
Market Killjoy.
Bedok.
Oka bak.
Boktan ok.
Bok ne lan?
Short'a dikkat. Short smoke'a dikkat.
Burası ona.
Kesilmeyelim bak.
Kırdım kırdım.
İçinde smoke içinde. Sanki. Geri çıktı, geri çıktı.
Dinkli B'deki.
Mermi değişiyorum.
B dinkledim şuştaydı.
Ya o ne?
Atlamadı şu an. Short'u bekliyoruz.
3B 3B 3B.
Oh ah be.
Oy helal kanka.
140 vurdum ona da ya.
Ya <laughs> Yusuf ikinci el Odin almış ya.
Kent.
Odin almış ikinci el.
Kim o ya?
Yusuf ikinci el Odin almış.
Evet.
Bir. E hani kanka?
Aha. Kaç.
Aha yarraydık kaç.
Öldü.
Yok orada değil.
Aşağıdan tarıyor.
Market smokladım. CT smokladım. Paranoyam var sayda.
Side flash'in var mı Kero? At!
Kanka var var var.
At!
3 2 1 go.
Attım. En arka en arka en arka en arka sol.
Vuracağım en arkayı.
114 vuramadım ya.
Öldün arka. Sage de heal atmış ona.
En arka öldü, nice.
Sage heal atmış ona. Sage burada bir yerde.
Merdiven olabilir.
Market 1.
Mermi değişiyorum.
Kontrollü oynayın, kontrollü.
Heal var mı? Heal bana, heal sana bak arkandayım.
Yok A var.
Kontrollü.
E bak ya, soluna çıkarım sıktığın gibi. Kal öyle, sıktığın gibi çıkacağım.
Smoke var Semih bir tane.
At sola, sola at. Zehir geldi altıma.
Senin var, senin var. Sana info veriyorum.
Ya sikeyim smoke!
Çıktı sol.
Nice. Bir sağ bir sol.
Sol var, solda var, sağda var.
Ah be.
Evet.
Nice try.
Ya smoke'un amına koyayım ya. Smoke'un benim smoke'um olsa ne olur amına koyayım. Götüme mi sokayım 3 tane ilk smoke?
<laughs> Allah Allah.
Ben seninle muhatap olmayacağım ya bu maç.
Kanka o smoke.
Şokokum 140 vurmuş bu arada.
Siktir git amına koyayım.
Bekle smoke patlasın.
Mid pikliyor.
Hala bir bir.
E smoke nerede Keriman? Şimdi söyledim ya oğlum.
Adam midlige girdi adam solda.
Açıldı Reyna.
A pikliyor kanka.
Şimdi söyledim ya smoke.
Mid AP.
Bir bez geliyor biri.
NT. Maç gitti beyler.
Vur bir tane lan. Helal.
Oy.
Aşağıdaydı o. Oy.
Ah be NT ya, Üso'ya bak ya.
NT NT. Short'una baktım ben.
Sage B'de, Sage B'de.
Short'una bakıyorum.
Sova City'de, Sage B'de.
Short'a bakıyorum.
Killjoy A'da.
Tamam mid'e bakıyorum ben.
Killjoy'un robotu A short'ta.
Aa short'u iteyim, short'tan oynayın. Gelin short'tan oynayın. Ben basıyorum ultiyi, short'tan oynayın.
A.
Mid'i alın kanka.
Benim AP'm var ama ya.
Smokladım. Mid'i smokladım.
At.
Neyse geliyorum.
Heaven'ı smoklayacağım Eray. Heaven sağ olabilir yalnız.
Tamam.
Berkan koşalım.
Site arkalarında, site arkalarındalar. Site arkalarındalar.
Zehir at.
Site
Heaven sağ.
Heaven.
Elektrik.
Elektrik.
Biri short lan.
Heaven 2.
Lan. Oğlum. Çok kötü oynuyor şu an ya. Oğlum benim jetimle ne alakası var şu an? <laughs>
Aramaya hazır. Yakında bak.
Sağda biri.
Yakın yakın yakın.
Rezim var kanka. Bekle ya bekle.
Öldü yakın bir.
Burada var.
Stair öldü. Yakın sol bir. En arka ulti basacağım. Girer misiniz? Slow'dan sonra.
Olur.
Deneriz.
Slow'dan sonra basıyorum.
Go. Bas.
Ulti arka geldi.
Arka.
Ah enti.
Bir arka bir de. Oo.
Kanka side'a uçayım dedim lan Serhat. Sage'in üstüne uçayım dedim. Ama uçamadım.
Güzel.
Bıçağım da boşa gitti. 3 A'lar. Ya ateş edemedim bıçakta ya.
4'te one way var.
Biri en arkada abi. En arkada ya.
İsa mid'de. Bir mid bir tek B. 3A. Üçlüyorlar hala.
Ben atmadım mı ona bıç? Ha?
At kanka bari.
Bence bıçak atarsan 13-0 yeniliriz Serhat.
Yok kanka o zaman dalgaya vururlar kazanırız. Bıçak at.
Sessiz olalım, sessiz olalım, yavaş yavaş alalım. Aynen. Aynen, sekur sekur gelin, birden patlayacağız. Omen.
Abi deşini sağsana.
Tek smoke var.
Emre abi deşini sağsana
Bir tane smoke at, bir tane smoke,
Tek smoke.
ilk sahaya.
bir tane smoke at.
Nereye?
At short'a, at short'a.
Attım short'a. Paranoya
Ben
Şurada
Koy deşini,
hazır.
attım böyle.
koy deşini.
vollayacağım orayı.
Heaven heaven heaven.
Elektriğe koydum.
Heaven'da biri.
Wall'unu attım ben short'a. Plant'e oturdum.
Heaven sağ. Şuraya dikkat.
Sağ derken geride. O siktir, o ulti ne oğlum?
Ne yapacağız şimdi? Nane yemedik mi?
Yarrağı yedik.
Gel buraya B, longa gel. Sağa gel, sağa gel. Long sağa gel.
Ben short'tan arkalayacağım.
Heaven, heaven.
Nane yedik şu an.
Buradan çıkamam ki.
Helal oğlum.
Canım yok, canım yok. Sarmalım var, pinlesene. Pinlesene, pinlesene.
Ölme.
Pinledim.
Çok güzel pinledik.
Ah be.
Öldüm ben de ki.
Ultiyi düşünemedik.
NT kanka.
Evet.
Daha iyi oynuyorum. <laughs> Ama takım da direkt oynayamıyor tabii.
Short bakıyor abi, short bakıyor. Reyna short'ta.
Robot bakıyor.
Operatör B'de.
Öldü tuş bir.
Bir tane A site var.
Bir tane daha var Killjoy burada.
Burayı wall'layayım kanka. Burayı wall'layayım, oynayalım. Kero'yu bırakalım orada.
Bir saniye bekler misin?
Ya da bırak.
Böyle değişik hareketler yapıyor.
B tek city, B tek city.
Nasıl tek seti lan?
Tek CT.
Operatör.
CT de şurada.
Kesin bilgi.
Evet ya kanka.
Olabilir.
B2 B2.
Değil oğlum.
B var bir tane.
Olamaz oğlum. Nasıl tek olsun ya? Allah aşkına ya.
Hocam bir öldü, bir tane daha var çünkü.
Kanka. Oğlum böyle bir info vermeseniz koşmayız lan. Round alınırdı çok rahat.
Ben inanamadım zaten. İnanamadım.
Market smokladım. İlk sağ adam, adam ilk sağ adam.
X abi.
Lan!
Adam kırdı. Top mid, top mid açıldı, top mid açıldı.
Oğlum.
Adam duvar üstü pikliyor.
Top mid de biri.
Kendimi reis sandım amına koyayım. E'ye bastım.
Atıyorum wall, gel gel.
İki arka, iki arka 55 vurdum.
Nane yemedik mi şimdi biz?
Yedik kanka amına koyayım. Adam sıktı adam
Oy!
Nice oğlum.
baksana.
Tarama Yusuf!
Kendimi reis sandım, E'ye bastım amına koyayım. Ah be. <laughs> Taramalıyız.
Ulan Yusuf.
Orada wall var kanka, orada olamaz.
Kırdılar galiba.
Şimdi olabilir. Yok, kırılmamıştı. Şimdi kırıldı. Map'te gözüküyor ya.
Ay ay. İlk defa 5. map uzayacak bu arada şey.
Soba lobi gitsene soba.
Short pikliyor herhalde.
Bak A'ya
Short gelmedi
Ve A lobi.
drone attı.
B'ye.
Tamam güzel tamam. Oynuyoruz buradan.
Bolu sola mı atayım, lobiye mi kapatayım lan?
Sola at ya. Bekle ama gidelim mi?
Killjoy ile Sage B'de.
Helal. Go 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 go.
A lobi de, A lobi de. Smokladım A lobi'yi.
A lobi de.
Smokladım.
Öldü A lobi.
Garden.
Garden.
Bombayı aldım. Alamadım.
Kaldırdı lan. Nerede kaldırdı lan?
Kapalı kurdum. Önüne flash'ım var Muj.
Aa short'ta kaldırdı.
Adam girdi girdi, short girdi.
Oyunum gitti, oyunum gitti, oyunum gitti.
Ah şansa bak.
Short'ta kanka. Sağında.
Ah be.
Evet.
NT lan Eray. Geri lobi.
Rezim var ha.
Mid de öldü kanka.
Helal.
İki mid öldü.
Helal Sero. Aldık eli döndü. Viper A'ya ulti bastı ha.
Öldü Viper.
Nice, A öldü.
Mid değil mi?
Aha midde sağdaydı.
City.
Semih onu da vur lan. Semih vur lan onu da. Bıçaklayalım mı lan Semih? Semih bıçaklayalım lan.
Bıçaklayamayız ya.
Amına bile koruz da kanka.
Smoke içi falan galiba. <laughs> Bıçak mı atmaya çalışıyordu?
Hı hı.
Hı hı hı.
Var kanka. Çıktılar. Var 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 var. A lobi bayağı kalabalık.
Bıraktım. Bırakmadım Muş.
Bırakma abi.
Drone koydu. Smoke açtım kanka.
Top mid yok he. Mid full boş.
A drone.
A drone mu? Ha B drone.
Drone'u kırdım, drone'u kırdım.
A'dan drone geliyor.
Ama A lobi 3 minimum. Evet.
Çevirebilirler ya. Bunlar fake seviyor.
Short gap.
Short gap, short gap.
Mid'e kol atıyorum da.
Yardım lazım. A'ya yardım lazım.
Tarete çektim.
Bence çekme taret. B var.
Öldü bir. Heal var mı?
B ses
Heal.
Yok 10 saniye kanka.
duymadın mı ben?
Ben duymadım ses.
Smokladım. A lobi.
Short, short tekrardan bırak.
Kanka 10 canım var. Bekliyorum heal'i.
Bekle bekle. Benim de 7 saniye var.
Hadi kardeşimsin.
Short olabilir mi?
Bence bunu burada tek bırakmışlardı. Öbürleri döndü büyük ihtimal ya.
B geldi, B geldi, B geldi.
Evet.
Koşuyor.
Geldim B'ye.
Lan tuşta tuşta tuşta.
Merdiven altı.
Gelemez.
Kanka içinde içinde
A lobi.
Öldü.
smoke içinde. Helal.
Öldü bir.
Game yok.
Bir tane daha lobi.
Ha, oyna.
2.
İkisi daha iki.
2 bir daha da. Pikleyeceğim ya.
Nice.
Elektrik.
Short'tan geleceğim kere.
Elektrik ya da short'a girdi. Short'a girmiş olabilir.
Short da olabilir.
Evet.
Cam kırık değil galiba.
Short short short.
Short.
Garden.
60 vurdum. City Ghost aldı. 60 vurdum. Heal aldı, heal aldı.
Satış olmasın lobsunuz ikiniz de.
Market. Öldü.
Bravo.
Nice nice nice. Döndü bu arada ya, bir şey diyeceğim bak. Tam curse'lük maçlar, tamam mı? Harbiden döner anasını satayım. Çünkü bu maçlar böyle maçlar lan. Döner lan. Hadi lan.
Helal lan.
Bence açılma bu el işte bak.
Bir de.
Hayır yapma Muj yeter. Dur şimdi. Durmayı bil. Kaç.
İki tane daha var. Bunu demeseydiniz onu da vurmuştum.
Mid açıldım.
Semi ses yapıyorum buradan.
Tamam, orb oluyor. Sana dönebilirse dönebilirler.
Top mid 1.
Piklemiyorum top mid'e.
Tamam pikleme.
B-Link'i bekliyorum.
Size döndü, size döndü Bailing. İki tane ikisi.
Tamam dönsün. Tamam Semih bilmiyorlar.
Tamam legoo vurdu, legoo vurdu.
Top mid bende.
Tamam.
Legoo bıçaktın o ilk çıkana.
Harbi mi?
Ben bakıyorum kanka. Baitlerim.
Viper hala top mid'de.
A giremez abi oldu. Lego sen de o.
Göster B-Link'e.
Tek attı onları.
Göstermiyorum.
Döndü City'den A'ya gidiyorlar kanka.
T-Base'e gidiyor. Bomba düştü T-Base'de.
Benim gidemedi bomba.
Nice.
Demek ki diğerleri A'nın önünde. Bir tanesi B.
Vurun onu.
Bayağı low HP.
Bir can.
O ne oğlum? B lobby, B lobby.
Biliyorum biliyorum.
Tamam gitsin. Aldım ben.
1 HP ama heal bekleyecek herhalde.
Mid'de diğeri duydun.
Hayır.
Yo. Bence mid'de diğeri de.
Tamam cross'luyum.
Bol üstü.
Bol üstü.
Kanka sağ olabilir kere.
Belink.
Mid kanka.
61 vurdum. Solunda
Ay.
Helal.
Phantom var.
Phantom.
Phantom, Phantom.
Phantom'unu al.
Phantom sol.
Aldım aldım.
Drone geldi B insta. Insta B var, Insta B var, Insta B var. Alo, E.
Geliyorum.
Smoke atayım mı B önüne? B önüne smoke istiyor musunuz?
Orba alıyor.
At at.
Attım B önüne smoke.
B giriyor.
Dönüyorum ben.
Dön dön.
Heal'ım var legoo. Heal'ım var legoo.
Helal. Bekliyorum. Bir de dikkat et.
Attım ben.
Volbus, Volbus. 45 vurdum, 90 vurdum birine de. 2 kilo var.
Side dışındayım. Side'e giren yok, side'e giren yok. Sakin olun, sakin olun.
Helal be.
Side'e giren yok.
Mid 1. Semi mid 1.
Smoke'tan vurdu bir tanesi.
1 mid 2 B.
105. 105 vurdum mid'e.
Mid'deki geri döndü.
Stairs kan 42 vurdum. Ya bu nasıl round ya?
Bomba.
Helal lan abi.
Helal.
Helal oğlum sana gayı.
Oy, what is this coach bro? This fucking gamer.
Mid daha. B arkası var, B arkası var.
Mid var bir de.
Mid link.
B-Link de var, top mid de var.
2 B arkası, 2 B arkası.
Oğlum duvardan nasıl 168 vurabiliyor? 3 mid.
Mid ses. Mid'e çıkıyor.
Oo, ben de sattım.
Ya hepsi bir tane attı ya. Oğlum duvardan nasıl 168 damage atabiliyor ki silah?
Garden çekmiş.
Muj da sattı. Ben de sattım.
Hala bir 2 kanka.
Yenildim.
Evet, GG arkadaşlar.
Öyle geçeceksin.
Helal lan Berkan. 56 8400.
Harbi mi lan?
5600 de benden.
Ananı sikeyim, kaç para oldu oğlum? Kanka bu İsa antin kuntin bir yerde pusuyordur şimdi. Amına koyayım.
<laughs>
Delirtecek beni. Map'in altına girmiş değil mi?
Belling'teydi başı.
Sıç timing'e bak amına.
Aldın eli.
Oha.
MT kanka.
Heaven. Ve arkası koşuyor. Arkası. Aa.
Helal.
Kanka paranoyam var.
Kaçtım kanka.
Bak Alobi'ye paranoya tutuyorum, tamam mı?
Ultim var diye.
Kero isteyeceğim Kero.
İste. İste.
Moruk.
Hepsi kör olacak.
Moruk istiyorum. At Kero at.
Attım. Go.
Oy.
Adamı göre görmez ölseydik ya.
Kero geçmiş olsun.
Bye bye kanks.
Heaven biri.
İki Heaven lan. Allah aşkına kimse kalkmasın bilgisayardan ya. Kanka lütfen hero'ları seçin hemen, tamam mı? Map'i açalım. Sonra
O öyle bir geldi ki küfür edecek sana.
Hayır, sonra kim şeye gidiyorsa, tuvalete gidiyorsa o sıra gitsin. Hero'ları map'i belirleyelim, seçelim, o sıra gidin.
Neydi son map?
Semih gitti mi? Jet
Ya bilmiyorum kanka ya.
Buradayım, buradayım. Kanka bir şey diyeceğim.
yine kazandığım Bino
Tam leş gibi oynadım da benim jet almamıza yenemedik ki. 8 8 9 12 13 amına koyayım yani. Hani herkes 20 vurdu, ben mi 8 vurdum? Bu 13 4 yenilmişiz zaten.
Ya bırak 0 entry almışım.
Ne oynuyoruz?
Abi
Hangi map oynuyoruz?
Sik me entry kanka, mal gibi öldük işte.